Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoyu beğenmemişsiniz. Bunu oynayacağız bakalım. <coughs> Bu arada arkadaşlar bunu oynayınca çok güzel şey, yani ben şey yapmıştım. O yüzden bir dakika. Heh. Şu kırmızı butona basacaksınız. Ondan sonra gerisi kolay, adını ve soyadını ist, ist. Ama adını yazmak önemli. Ee, öbür yere başka bir şey yazabilirsin. Mesela şu an alıyor. İşte ben burada kalmıştım arkadaşlar. Şimdi benzinim dediğim gibi azalıyor. Keşke benzin alabilsem ama benzin gerçekten zor. Vaş vaş. Şu butona basıp dur bekle hanımefendi. Ay ne hanımefendi. Burada gerçekten ben niye yavaşlıyorum? Şu an e, otobüse bakınca tüm harekatı dolu gözüküyor arkadaşlar, değil mi? Buradan sağa dönüyoruz. Bir dakika oğlum, burası saat düz. Burası düz lan, ben niye sağa yaptım? Şey ileride arkadaşlar. <coughs> Burada ışık arkadaşlar. Yanında dediğim ışık. Daha ne kadar dümdüz gideceğim. Arkadaşlar bu arada şu kamera olduğu şey hem böyle gösteriyor. Bak bak kameraya bak. Şu kameraya basıyoruz, tak.
<coughs> Bak bak bak, sola bak. Arkamda hiçbir şey yok. Arkadaşlar burada öbürleri böyle yaptıklarım hiç abone olmamış. Bir tane abone var, yazı olsun. Hala olmamış. Sağ olsun diğerleri e, e, söylemek istemiyorum. Vallahi iki iki takipçim Allah sağ olsun beni izliyor. Abone atıyor, like atıyor. Ama size yazıklar olsun. Arkadaşlar sizin için o kadar bana, o kadar şey yapıyorum. Biliyorum şeylerim kötü ama ben arkadaşlar bu arada bir sürü abone olursanız temizlik videosu çekeceğiz. Ama bakalım iyi, iyi temizlik yapıyor muyum ona bakacağız. Burası yokuz, hızlanmalıyız. <coughs> Benzine bakayım. Bir dakika, niye? Ne oluyor lan? Bir dakika şunu. Oğlum bekle senin. Benzin burada çok azaldı arkadaşlar. Şu diğer yanda bakın. Bu oku aşağı, aşağı indirdiğimizde çok azalıyor. <coughs> Hadi oğlum. Yapma. Yapma, beni kırma. Ecele için arkadaşlar bu arada temizlik videosu yapacağız ama ee, düz yapmayı biliyorum, kamera açmayı. Arka kamerayı nasıl açacağız bilmiyorum. O yüzden bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Arka arka kamerada. Ne oluyor oğlum? Bu arada arkadaşlar böyle reklamlar gelebilir. Bakın. Teknik bu. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar lütfen onu unutun ve oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar burada bu oyun Tiyonu deyince hemen bir ilk kızla adını bak. Bana çarpsa adı var ya. Yoksa ne? Bak. Ben de şuradan geçeyim. Aha geçti lan. <coughs> Ortadan geçeceğim hep. Bakalım geçebilecekler mi? Şöyle. Aha.
Ondan sonra ne oluyor oğlum? Basma amına. Bu arada arkadaşlar sakın küfür etmeyin. Ben de etmiyorum. Az kalsın küfür edince. Sen bir sus. <coughs> Lütfen. Oh, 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 oh. Benzin alacağım. Oğlum ne oluyor? Oğlum kayıştı lan. Arkadaşlar şu kırmızı yol var ya. Onu takip edeceksiniz yoksa yanlış yere giderseniz. Bu arada gerçekten zor diyeyim. Saat kaç şu an? Wow wow wow. Lan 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 lan. Bir dakika. Buradan Çüş ama ya. Bu haksızlık değil mi oğlum? Hileciler ya. Vallahi hileciler arkadaşlar. Tahmin edin. Oh my god. Bekleyin biraz sonra. Bekleyin. İki saniye ya. İki. Hiçbir şey yok bak. Öyle öyle. Ekranı temizlememizi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. <coughs> Oğlum ben bunu hayatta yapamam Arkadaşlar. Bir dakika lan, ben niye uğraşıyorum? Dümdüz yol var. Bekle kardeşim. Şuradan geçemiyor muyuz? Kornaya tak. Şaşırmayın çünkü iyi. Vuş! Biz gerçek saatte bu. Bu tamamen oyun arkadaşlar. Sakın gerçeklerde çarpmayın. Oğlum ben nereye gideceğim? Kafayı sıyırdım oğlum. Bir dakika. Mola saati sanırım. Geri toparla. Yavaş yavaş yavaş.
Benim bu arada kafam gitti oğlum. Hı. Arkadaşlar gerçekten sizin için o kadar uğraşıyorum ki. Yani lütfen abone olun. Tüm herkesi, tüm abone. Bu arada arkadaşlar bu G K Çetin'i tanıyorsanız biz onun aynı yakını Fransa'dayız. Umarım o da bunu izler, geliriz, tanışırız çünkü onu çok çok seviyorum. Ayranlıyım onu. Siz de biliyorsunuz. Ama o gelmiş. Bu arada e, taşıma ayırma şeyini biliyorsunuz ki arkadaşlar. Bir dakika. Bu kadar arkadaşlar, son videoya gelelim. Bir hızlanma bakın. Hızlanarak kapatayım arkadaşlar videoyu. Bir dakika oğlum, kontrol edemedim. Ve cehennem. Bir dakika lan, kapatamıyorum videoyu. Kapan!